Aramada da gelir belki birazdan, daha erken.
Evet. Olsun da şurada.
Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Mehmet Kızılca. Yeni bir köy hayatı ve yine köy sabahıyla bugün karşınızdayız. Bugün yine erkenciyiz çünkü nar vardı, tarlası vardı arkadaşlar. Oraya gidebiliriz bir ihtimal. Oraya gidebiliriz. Bizim Ahmet abimiz vardı, muhtarımız. Geçen gün muhabbet olmuştu. Nar getirmişti. Dedik hani öyle bir şey varsa biz de gidelim hem getirelim. Hem de videomuzu çekelim, paylaşalım diye. Bakalım. Gelirse, kısmet olursa gideceğiz. O görüntüleri de sizlerle paylaşacağız. Ve gitmeden önce de böyle sabahın güzel saatlerindeki bu sesleri de sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar, görüntüleri. Teş. Teş. Şöyle samanları da görüyorsunuz. Ağır boşaltıyoruz. Çeyreğe gitmiş daha. İşte bu samanın bitmesi lazım. Bahçenin yapılması için o samanın gitmesi lazım. Anne şey mi düşüyor?
Ya?
Islak hani he?
Ya?
Vallahi.
Valla.
Ya düşer mi bu aylarda?
Ya?
Her yer ıslak ha.
Ya nasıl?
O zaman şey yapmaya gerek yok. Bu akşam mesela sulamaya falan gerek yok.
Yok şey, sabah çok güneş oluyor ya, onun için suluyor.
Ve nar tarlasına geldik arkadaşlar. Kimle beraber geldik? Bakın önde kim var? Şimdi kamerayı gördüğü zaman şey yapıyor Mustafa. Yeni kamerayı ön tarafta kendini görüyor ya. Her zaman geri geliyor. Bakın arkadaşlar. Toplamaya başlamışlar. Ama herhalde biraz şanssızlığımıza bugün denk geldi. Neden diyeceksiniz? Toplama. Şu anda topluyorlar ama uzakmış. Ve şöyle bir şey daha varmış. Bu nar ağaçları arkadaşlar dalında satılıyor. Mesela toptan geliyor. Mesela alacak kişi bakıyor, diyor ki bu tarlayı komple alıyorum şu kadar fiyattan. Sahibi de diyor ki tamam, anlaşıyorlar. Yani sahibinden dışarıya çıkıyor artık. Normalde sahibi de tanıyoruz. O yüzden geldik tabii, tanıdığımız için geldik tarlasına. Dedik hem işçilerle beraber biz de biraz toplarız dedik, yaparız ama maalesef dalında satılmış. O yüzden de hakka girmemek için şey yapmıyoruz. Sadece dedi ki bir iki tane alın yiyin dedi. Sıkıntı yok, sorun yok dedi. O yüzden toplayacaktık ama kısmet olmadı. Bakın arkadaşlar.
Çok güzel narı.
Aynen.
Bu araba değmiş ya.
Ekşi mi anne lan?
Değil mi? Hı.
Mayhoş.
Hı.
Gel gitme oraya bak, köpek çıkar ha. Köpek çıkar. <coughs> Ne kadar güzel görüntü, sessiz sakin. Zaten şöyle yarılmaya başlamışlar bakın arkadaşlar.
Benim için böyle. Aa, çok acıyor.
<laughs> Mustafa coştu. Anne herhalde ta en başta var ya.
Ha.
Bence en başta toplanıyor. Bayağı bir uzak arkadaşlar. Bakın sonu görünmüyor. Eşeğin de amcanın dediği gibi. Yani çok uzak. Yakın bakın değil.
Görünmüyor ama.
Babacığım gel buraya.
Babacım gel buraya.
Koparma al.
Neyi?
Şeyin narı diyor, koparayım diyor.
Musti.
Ha buna.
Anne maşallah ama görüyorsun değil mi? He?
Hı?
Nasıl ama görüyorsun değil mi?
Ha, çok güzel maşallah. Narı da güzel.
Maşallah arkadaşlar bakın.
Nar eşkisi çok güzel olur.
Babacığım çabuk.
Aa, şuraya bak ya, maşallah maşallah. Artık böyle patlamış patlamış.
Hı. İşte onları almıyorlar ya şey mesela
Baba kaçıyor bakıyor.
şeyde satıyorlar. Nar eşkisi için satıyorlar onu.
Ne oldu Mustafa?
Hı?
Ne oldu?
Hı.
Nereye gidiyor?
Ben kuş almışım.
Kuş mu var?
Yiyor bunlar.
Hı?
Ya? Ha. Hı. Somuru çekirdeğini atıyor.
Kendini görüyor ya.
Al, al.
Heh.
Onu at ağzından.
At onu.
Aferin. Aferin. Hı, al. Bunu ye. Suyunu somur. Hı. Maşallah maşallah.
Musti.
Nene senin yanına geleyim mi?
Gel yanıma.
Yemedin mi?
Yedim şeye.
Nene ben tak yapacağım bununla.
Fazlası yedi sabah sabah. Ha, gel.
<laughs> Peşimize takıldı sabah sabah.
Gel yanıma. He. Gel oğlum gel.
Kuş yuvalarına baksana. Şeyler hani kuşlar da yiyor ha.
Tabii ki. Rızkını yiyecek.
Kuşlarla yiyorum nene.
Mesela ağzı açık olanları kuşlar yiyor. Ama ne güzel bak yerden bizimkiler mesela yüksek ya.
He.
Bak bunlar engin. Bak halbuki ekilirse bak ne güzel köklerinde şey var ha.
Yiyor maşallah ya. Yiyor çok güzel.
Alıcın ekicim bunlardan. Bu sene Ahmet'e gideceğim getireceğim böyle kenardan ekicim 2-3 ağaç. Yani 3 tane ağacın olsa nar eşkin çıkar. Gel oğlum.
Rahat rahat çıkar.
Aynen.
Bizde bir tane var değil mi evde?
O bir tane var. Öbürlerini kestik ya.
Sen bahçeyi yapınca aslında yapacaksın onlardan böyle.
İşte bahçeyi yapınca Ahmet'den getireceğim 2-3 tane ekeceğim kenarlara.
Yoruldun mu Mustafa?
Yo, biraz yorulsun yorulsun.
Ben kazandım.
Çuvallar muvallar koymuşlar o.
E tabi o yarığını şeyini koyuyor da.
Hadi gelin. Hadi gelelim.
Çok yeşil. Toz tozdan.
Sayıyorlar.
Yani gerçekten çok uzakmış arkadaşlar.
He.
Geriye döndük. Gidemedik. Yani yarık.
Hı hı.
3 tane yarık aldık.
Yarıklarından bunlar.
Yani işler falan oldu. Normalde geldik, gelmişken böyle bir çekim.
Hı.
Güzel bir çekim ama uzak. Bir de artık böyle dalından satıldığı için de pek içimiz şey yapmadı hani gidip çekmek. Tanımıyoruz diye. Yani tanıdığımız kendisi ileride kaldı.
Kadın yok, hepsi erkek.
Burada dur baba sen.
Tarla içerisinde
Dur baba sen burada.
Burada erkekler toplar, kadınlar toplamaz.
<coughs> hadi gel. O yüzden de fazla uzun tutmadık. Şimdi evimize gideceğiz. Orada inşallah böyle güzel bir kahvaltımızla beraber videomuzu bitireceğiz.
Gel oğlum.
Hadi bana hadi.
Bizim nar ile ilgili bizim köyde bir şey var. İnşallah o tarlaya gittiğimiz zaman bir çekim yaparsak yine orada
Hı hı.
nar ekşisi de düşünüyoruz yapmayı.
Bu fazla eşki değil, fazla da tatlı değil.
Ne oldu nene?
Dur, dur, şeylerini, yarıklarından toplayın. Çünkü bunları nar eşkilik veriyorlar. Şey, bu ihracat gitmiyor, yarılanlar ihracat gitmiyor.
Ata biniyormuş.
Ne?
Ata biniyormuş.
He şey yapmış.
Neye biniyor? Ata mı biniyorsun sen? Sana Mustafa at alacağım.
Hayır, ben yavrusunu alamam.
<laughs>
Yavrusundan düşerim ben. Ben bundan
Ne yaparsın?
Unutma ya.
alacağım. Bu küçük.
He, o düştüğünü mü unutmayı?
He, diyor yavrusunu alamam çünkü yavrusundan düşerim.
Bu da ne? Bu da ne ki?
Gel. Gel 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 gel. Hayır, hayır. Alamam. Aha bak. Asla traktörle geleceğim amelenin yanına.
Aha traktör geliyor. Gel Musti bu tarafa.
Gel yanıma gel.
Heh, heh.
Gel yanıma gel.
Anne bu tarafa gel, buraya buraya.
Abo.
Dur. Burada sakın burada gitme, tamam mı?
Tamam.
Evet. Gitme oraya.
Uf.
Oo toz da var ha.
Hmm.
Ha gel o tarafa, o tarafa gel.
Hı.
Git git Musti'nin yanına.
Tamam.
Tut tut anne Musti tut.
Baba geç yanına.
Sen de gel babası.
Öne git, öne git. Git öne git, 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 git.
Hı. Gel. Gel gel gel.
Bu direkt şeye gidiyor.
He, tarlaya.
Baksana uçurdu adamlar bak.
Hmm. Bu şimdi oraya gidiyor. Topla oradan başlamışlar ya.
He.
Toplayarak geliyorlar.
Yuh.
Uçurdu Musti, gördün mü adamları?
Hı?
Uçurdu.
Yuh.
Hı.
Kurtardık.
Hadi Ömer. Gel. Oynama.
Nene.
Hı. <laughs> Baba baba.
Kenara çek.
Bugün toprakla şeyle.
Nene dur.
He.
Tamam bekliyorum, hadi git. Hadi hadi hadi.
Bunlara bakacağım.
Narlara mı bakıyorsun? Bak bak narlara.
Bunlara bakayım.
Değme oğlum.
Bunlara.
Sağlamları değmeyin.
Dur nene.
Çünkü satılıyor sağlam.
Biraz da bunun ama.
Evet hadi yürü.
Dur nene, bunlara bakacak, sonra bitecek.
Gel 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 gel. Hadi gidelim.
Elimde çubuk var.
Kimin elinde?
Benim elimde çubuk var.
Abo.
Ne? Bunun içine koyak mı?
Evet evet.
Tamam.
Hayır hayır, onu yapma yapma, hayır. Küçük o. Küçük o Mustafa.
Al al götür koy. Al.
Ver.
Götür.
Yavaş yavaş atmadan, yavaş yavaş.
Yavaş yavaş atmadan yavaş yavaş koyacaksın, tamam mı? Sonra amcalar kızar bize.
Ağzım acıktı. Ver. Ver.
Al al götür.
Kızma.
Heh, hadi götür.
<laughs> Doğru söylüyor millete. <laughs> Rehin alırsın, kızmazlar.
Heh.
<laughs>
Tarafa geliyor.
Yok buraya gelmiyor. O tarafa geliyor.
Tarafa geliyor.
He, yan tarafta traktör. Ne çabuk gitti doldurdu geldi ya.
Hazır.
He.
Al götür, al götür koy. Al götür koy. Götür koy koy. Kasaya koy gel.
Nereden geliyor?
Traktör geldi. Gitme ha, gitme Mustafa.
Hadi koy. Hı.
Nene.
He.
Ben korkuyorum ama ben tutuyorum.
Bak orada hazır oğlum, hemen iki tane gel.
Gördüğünüz gibi dolup dolup geliyor buralar arkadaşlar.
Nene iki tane ver bana.
He?
İki tane ver.
Ha git getir.
Tamam götüreceğim. Benim bu da.
Yeter yeter.
Evet. Hı hı. Hı. Tutucun beni.
Nereye?
Oraya götür. Aa, ama bu yırtılı.
Ha, altı gitmiş bunun.
Başka kasa getiriyor.
Var ya bu Mustafa hep senin hakkın aslında. Hep sen çalıştın, yoruldun.
Ahmet bu kasanın altı çürümüş. Kendi kendine dökülüyor. Ha bu.
Gitmiş abi, kırılmış kasanın altı.
Daha topladım ya yerde.
Benim samanım ama.
Bak bak getiriyor.
He.
Al.
Yo yarıklarını atma yo. Dur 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 dur.
Hayır atmadan atmadan.
Oy fırlatıyor fırlatıyor mübarekin çocuğu. Yapma.
Hayır atmadan atmadan.
Dış atayım mı?
Yavaş yavaş koy, yavaş yavaş. Al onu.
Yavaş yavaş böyle indireceğim böyle.
Al yavaş yavaş nene gibi indir. He, evet he, öyle indir.
He böyle. He.
Tamam.
He he. Hı.
Al.
Dur dur bunlar. Bunları da böyle götürek. Ay kırıldı hep. Hı. Ver onları, ver ver.
Al.
Hı.
Tamam yeter.
Tamam yeter mi?
Yeter.
Dur.
Hadi gitme. Benim atım nerede?
Atını nereye koydun?
Altın nerede?
Benim atım nerede ki? Benim atım nerede nene?
Hı.
Aa, buradamış atım.
Evet arkadaşlar, narımızı getirdik. Narımız ama biraz şu an az.
Hı hı.
Artık o tamamlanacak.
He, şimdi bunu şey yapacağım.
Şöyle kamerayı silelim. Yumurtladı bu ha.
Hı. Siz.
Biraz önce gördüm, yatıktı.
Orada dışarıda.
He, aynı o nerede, o yeri bulmuş.
He.
Hep orada.
Aynen. Hı hı.
Biraz önce şey diyor, dama serdiğin zaman oluyor mu oluyor, ne o?
Şimdi biz şey yapmayacağım ya, pişirmeyeceğim ya bugün.
Hı hı.
Bunu dama koyacağım, güneş vursun biraz. Sıkması kolay olsun diye. Bu su şeyini sadece çekirdeğini.
Bunu benim bildiğim şey yapıyorlar yani.
Hı?
Bunu çuvala koyuyorlar, ayaklarıyla basıyorlar değil mi?
He.
Suyunu çıkarmak için.
Yok biz az diye şiş yapacağım. Şişin içine koyup sıkacağım.
He.
Şimdi çok olsa doğru. Çok olduğu zaman öyle mecburen öyle yapıyorsun. Ama şimdi öyle değil.
Geçen gün Alamgil'e gittik. Alamgil'de çekim yapmış değil mi?
He.
Orada şey sandalyeci var ya, sandalye sandalye hasir diyor ya.
He.
Dedim sandalyeci buraya da gelmiş. <laughs> Bir tane Adanalı ablamız yazmış.
He.
<laughs> Burada bile dolu diyor.
He, doğru söylüyor.
Aynısı.
Suriyeli dolu.
Aynen. Var var.
Ya.
Geçen zaten bir şey aldık. Sandalye aldık. Kaç tane aldık? 12 tane mi?
Yok, 18 tane. 6 biz, 6 siz, 6 Şerif yenge.
18 tane.
Bir de masa. Ben bu hasiri serdim, üstüne sıçrıyor ya, nar lekesi çıkmaz ya.
He.
Bari buna suyu vurdun mu temizlenir hemen. Bak bile de kırmızı leke hiç çıkmaz.
Şimdi şöyle bir şey daha var arkadaşlar.
Benim her zamanki çekimlerim telefonla oluyordu. Telefonla çekimlerde telefon çoğu şeyi mesela biraz daha böyle canlı gibi ya da şöyle söyleyeyim sizlere tam çekim yapmıyor. Yani tam netlik göstermiyordu. Şu anda belki biraz daha size böyle canlı falan gelebilir. Şöyle gördüğünüz arkadaki yeşillikler falan güneş vurmasıyla beraber aslında kameranın da şeyi böyle yani net olanı gösteriyor. Telefonun kat kat üstü net olanı gösteriyor. Aslında ben de ilk başlarda çekim yaparken baktım böyle ya bu kadar niye bu kadar aydınlık görünüyor, niye bu kadar yeşillik görünüyor falan diye. Sonradan farkına vardık, telefona alışmışım ben. Telefonda tamam biraz daha böyle belki göz alışkanlığı oldu filan. Ama normalde baktığınız zaman böyle tam netlik olarak gerçekten kamerada tam belli oluyor. Bakın mesela uzaktan da biraz şey olsa da şu an gördüğünüz tam net. Çamın yeni çıkmasıyla beraber böyle tam net. Ben bir ara dedim ki yeniden telefona mı dönsem? Ama yok gerçekten. Zaten şöyle Erkan abimizle konuştuk. Erkan Davulcu'yla ben konuştum geçen gün. Dedim böyle böyle abi hani kamerayla ilgili biraz şey almak istedim, bilgi almak istedim kendisinden. Dedi ilk başlarda biraz şey yapabilirsin ama böyle tuhafına gider dedi kamera. Bir de işi de çok zor. O da ayrı bir şey. Kamerayla çekmek ve kameradan bilgisayara aktarmak, bilgisayardan düzenlemek, düzenledikten sonra yükleme yapmak falan gibi biraz daha tabii işimiz zorlaştı. Olsun, bir emek, biraz daha emek verelim, sıkıntı olmaz. Sonra dedi alıştığın zaman zaten bu kameraya alıştığın zaman bunu bırakamazsın dedi. Diyeceksin ki keşke daha önceden alsaydım. Göz alışkanlığı biraz yanıltıyor. Normalde bunlarda ön mesela daha çok, mesela şu anda annemi daha çok net aldığı için arkayı biraz şey gösteriyor. Normalde seni net alıyor, arkayı biraz normal gösteriyor. Ve evet arkadaşlar, nar tarlasına gittik, narımızı getirdik. Şimdi de gördüğünüz gibi hepsini aynen bu şekilde yaptık. Ve yine getireceğiz. Aynı şekilde tarladan yine getireceğiz arkadaşlar. Devamı olacak çünkü bu bayağı bir az. Getirdikten sonra da onu da aynı şekilde yapacağız. Yaptıktan sonra da şöyle nar ekşisi yapımını diğer videomuzda, yani yarın ya da diğer bir iki gün sonra nar ekşisi yapımını da inşallah sizlere ayrı bir video şeklinde paylaşacağız.
Çünkü şimdi yine nar var. Fazla sıkılmamanız için de videomuzu artık bitireceğiz burada. İnşallah narla ilgili videolarımıza devam edeceğiz. Ve arkadaşlar bir videomuzun daha burada sonuna geldik. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın inşallah.